T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle paylaşmak istediğim ilanlardan bir tanesi Gelir İdaresi'nin iki bin personel alımı gerçekleştiriliyor. iki bin devlet memuru alımı iyi maaşlı arkadaşlar bir alım gerçekleştiriyor. Şimdi bu arkadaşlar bu ilana geçmeden önce hemen şöyle kısa bir hatırlatma yapayım. Ee, kanalımız İş İlanları kanalıdır. İş arayanlara yardımcı olmak amaçlı oluşturulmuş bir kanaldır. Türkiye'deki özellikle kamu ilanları, kamu işi ilanları, belediye alımı ilanları, bakanlıkların yaptığı iş ilanları, toplu sayıda fazla fazla alım yapılan ilanlar tarzında alımlar olduğunda elimizden geldiğince sizlerle paylaşım yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Haberleri benden duyuyorsunuz. Şimdi bunun dışında herhangi bir duyum aldığımda, herhangi bir yere <clears throat> bir alım yapılacağına dair de bir duyum aldığımızda mutlaka sizlerle bunun paylaşımını da önceden yapıyoruz arkadaşlar. Kanala abone mutlaka olun iş arayan arkadaşlar. Mutlaka faydası olacağını düşünüyorum. Ve her gün <clears throat> takip edip düzenli dinlemeye çalışın. Şimdi gelelim ilanımıza. Gelir İdaresi Başkanlığı kadrolarına iki bin devlet memuru alımı başvuruları başladı. Gelir uzman yardımcısı alımı şartları: lisans fakültelerinin hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler bölümlerinden mezun olmak. iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi iki K P S S A grubundan en az yetmiş puan almış olmak. iki bin yirmi üç Ocak ayının ilk günü itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmak. altı yüz elli yedi sayılı kanunun şartlarına uymak. Devlet memuru alımı başvuru işlemlerine bakalım. Şimdi arkadaşlar Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yayınlanan ilana göre on Ocak ile on dokuz Ocak tarihlerinde başvurular alınacak. Gelir uzman yardımcısı alımı başvuruları sadece nereden yapılacak? Gelir İdaresi Başkanlığı internet sitesi üzerinden yapılacak. Demek ki on dokuz Ocak'a kadar zamanınız var ve başvurular sadece Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesi üzerinden yapılabiliyor. Açılan sayfada başvuru işlemlerini dolduruyorsunuz. İstenilen talepleri <clears throat> yaparak kayıt işlemlerinizi tamamlamanız gerekiyor. Elektronik ortam dışında yapılan başvurular dışında da başvurular kabul edilmiyor maalesef. Şimdi gelelim gelir uzman yardımcısı e, alımı için adaylara yazılı veya sözlü sınav yapılacak. Ayrıca adaylara K P S S puanının değerlendirilmesi yapılarak hak kazanan adaylar belirlenecek. Sınava girmeye hak kazanan adaylar için on gün önceden internet sitesi üzerinden, yani Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesi üzerinden duyuru yapılacak. Evet, ilanımız bu şekilde. Arkadaşlar şu anda Pek çok aktif iş ilanı var sizlerle paylaştığım. Bunları kaçırmamak için mutlaka kanala abone olun ve düzenli beni takip edin. Şimdi birkaç tane arkadaşlar örnek göstermek istiyorum size. Şu anda Tarım ve Orman Bakanı'nın yaptığı bir açıklamaya göre bin iki yüz yetmiş üç yeni kadro ihtisası yapılacak, yeni kadro alımı yapılacak arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanı kendisi açıkladı. Bunun dışında e, bakın bu tarz üniversite alımları oluyor. Bunları paylaşıyorum sizlerle. Hastane alımları oluyor. Bunları paylaşıyorum. Mesela arkadaşlar Adalet Bakanlığı'nın şu anda bir engelli personel alımı var. E, şeker fabrikalarının iyi maaşla bir personel alımı ilanı var. E, gördüğünüz gibi TürkSat'a işçi alımı var şu anda. E, on altı bin personel alımı var sözleşmeli erbaş olarak. Bunların hepsinin ilanlarını sizlerle her gün paylaşıyorum arkadaşlar. İlana girdiği anda ben de sizlere ulaştırıyorum bu kanal üzerinden. İlanları kaçırmamak için mutlaka kanala abone olun, beni düzenli takip edin. Umarım da en kısa zamanda dilediğiniz işlere yerleşirsiniz diyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.